Oğlum dur. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ateş ve zümrütü açtım arkadaşlar. Gündüz saatleri, saat şu anda 3.30-4 civarı. Kurt gelmiş arkadaşlar köye. Diğer mahalleden bir arkadaşım beni aradı. Daha yeni 2-3 dakika olmadı. Arar aramaz hemen köpekleri açtım çıktım. Şu karşı tarafta diğer mahalleden kurt görmüş arkadaşlar. Hem de anlattığına göre bayağı büyük alfa bir kurt tarif ettiğine göre. Hatta kendi köpeğini açmış. Kendi köpeği kurda doğru gitmiş. Kurt kaçmamış arkadaşlar. Yani çok da büyük dediğine göre neredeyse benim köpeğin boyunda diyor. Onun köpeği de yaklaşık 80-81 santim. Eğer öyle bir şeyse dev gibi bir kurt olması lazım. İnşallah bugün bu kurtu görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Kaç gündür bekliyordum böyle bir şeyi. Çünkü yaklaşık bir hafta 10 gündür kurt yoktu. Yani gelmiyordu. Ama acıktılar demek ki. Gelmiş köpek de iki tane açtım arkadaşlar. Sadece ateş ve zümrütü açtım. Onlar da yeterli çünkü tek bir tane kurtmuş. Böyle hafif bozarak siyaha yakın bir kurt diyor. Özellikle söyledim. Uzaktan uzağa takip et diye. Ne tarafa gideceğini görsün diye. Yani şu anda şu büyük beyaz ev var arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Uzakta o taraftan doğru geliyor. Muhtemelen yukarıda bir yerde önünü kesebileceğiz. Dur oğlum. Eğer dediği gibi arkadaşlar yaşlı bir kurt da olabilir. Bilmiyorum, görmedim ama yani kaçmaması tuhaf. Çok yavaş yavaş bir şekilde yürüyerek gitti diyor. Hatta bunun köpeği neredeyse yani çok yaklaşmış. 5-10 metre kadar yaklaşmış. Dönmüş köpeğe bakmış. Kaçmamış. Köpek de tabi cesaret edip yaklaşamamış. Alfa kurt olabilir ama tek olması tuhaf. Benim gördüklerim sürü halinde geziyorlardı ama bu nedense tekmiş arkadaşlar. Dur oğlum dur. Yoruldum. Biraz koştum arkadaşlar. Nefesim o yüzden böyle, kusura bakmayın. Diğer evdeydim. Arayınca hemen koşarak diğer bahçeye gittim. Hızlı bir şekilde ateşi ve zümrütü açtım. Ben şu köpeklerimden eminim arkadaşlar. İnşallah denk getirebiliriz. İki tane köpek yeterli çünkü bir tane kurt iyice de takip etmiş, emin yani bir tane olduğuna.
Denk gelirse ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Ateşte, Zümrüt'te eminim o kurda dalacaklar arkadaşlar. Tabi yakalayabilirlerse kurt iki köpeği gördüğü zaman kaçma ihtimali de çok yüksek. Belki o tek köpek diye mi kaçmadı veya hasta mı veya, ama yürümesinde falan bir aksama yok dedi. Yakın mesafeden görmüş. Ama böyle bitkin gibi diyor. Yani ya çok yaşlı. Yani o kadar yavaş yavaş gitmesi gerçekten çok tuhaf. Dur oğlum dur. Dur. Bakalım Ateş ve Zümrüt kurdu görünce ne yapacaklar, emin olun. Ben de çok merak ediyorum ama inşallah bu sefer görebiliriz, yakalayabiliriz. Her seferinde son anlarda yetiştik. Birebir kurdu bir türlü göremedik. İnşallah bu sefer göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha koşmam gerekiyor. Bir de telefonu, videoyu kapatacağım ki arkadaşı arayayım, tam olarak tekrar yerini öğreneyim. Çünkü uzaktan dediğim gibi takip ediyor. Ondan sonra ateşi de bırakacağım arkadaşlar zaten şimdi. Oradan devam edeceğim. İnşallah bu sefer kurdu yakalayabileceğiz. Hadi bakalım oğlum. Evet arkadaşlar. Aradım. Şu görünen karşı taraftan şöyle yukarı doğru geçmiş. Yani yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta tabii ki. Hemen burada dibimizde değil. O tarafa doğru, şu yukarı doğru gitmiş. Ben de şimdi böyle bu taraftan şuradan gidip inşallah yetişip önüne çıkmaya çalışacağım. Yani tahminime göre şuralarda bir yerdedir muhtemelen hala. Çünkü az önce tam şurada oraya kadar takip etmiş. Orada da izlemiş. Kurt da tam şu bölgelerde bir yerdeymiş. 5 dakika önce, yani ortalama buralarda falan olması lazım. Bakalım. İnşallah geç kalmamışızdır. Hadi bakalım Zümrüt. Ateş! Hadi bir şey oğlum. Hadi bakalım oğlum. Aferin oğlum. Şimdi zaten o bölgeye gittiler mi kokusunu muhtemelen hemen alırlar. İnşallah bugün bu kurdu görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Tam iyi. İstediğim tarafa doğru gidiyorlar. Çünkü tahminime göre yani şu bölgeden gelmiş diğer mahalle arkadaşlar. Bizim köyün diğer mahallesi. Şurada bir araba geliyor. Tam oradan böyle bu tarafa doğru şöyle şuradan doğru gitmiş. Evet. Ateşle Zümrüt de tam istediğim yöne doğru gidiyorlar. Hatta bayağı da hızlı koşuyorlar.
Çıplak gözle bir şey görünmüyor arkadaşlar. Yani bayağı uzun mesafe. Çok uzak. Ama tahminime göre buralarda bir yerde. Bakın ateşle Zümrüt de tam oradan gidiyorlar. Biraz daha hızlı olmam lazım bunlara yetişebilmem için. Yani tek olduğundan eminiz. Bu arada yardımcım oğlum da yanımda. Aha. Evet, orada bir şey gördüler arkadaşlar. Ne o? Arkadaşlar. Vallahi yakaladılar ama kurt sanırım. Şöyle bir daha şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, Ateş ve Zümrüt bir şeyi yakaladılar. Evet işte bu. Kurt arkadaşlar bu. Aslanım benim be. Oğlum benim. İnşallah yetişebilirim. Yani neredeyse bir kilometreden belki daha fazla arkadaşlar şu anda ama işte bu ya. Tam istediğim yerde denk geldi arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir şey bekliyordum. Çok şükür. Gözden kayboldular arkadaşlar. Şurada bir küçük tümsek var, tepe. Görünüyor mu bilmiyorum. Tam onun arkasına doğru girdiler. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Biraz koşmam lazım. Oradan devam edeceğim. Arkadaşlar neredeyse yorgunluktan baygınlık geçireceğim. Tam şurada bir yerde kurdu yakaladılar. Ve boğuşarak şu önümüzdeki tepenin arkasına doğru açtılar boğuşarak. İnşallah yakalayabiliriz. İnanın ki çok yoruldum arkadaşlar ama koştuğumuza, emek verdiğimize değdi. Kurdu uzaktan da olsa görüntüleyebildik. İşte bunu demek istiyordum arkadaşlar. Benim köpeklerim affetmezler. Umarım videoda da güzel görünüyordur. Daha ona da bakamadım. Ben çıplak gözle net gördüm arkadaşlar yıktıklarını. İkisi birden yıktılar ama mesafe çok uzaktı. Yani ne oldu tam olarak göremedim. Nerede bunlar? Hiç ses de yok.
Arkadaşlar tam bu tarafa doğru açtılar ama inşallah şu dağa doğru, dereye doğru. Gerçi kurtlar genelde şuradaki dereden geliyor arkadaşlar. Ama elinden kurtardıysa köpeklerin, çünkü kurt yani köpeğe çok ciddi yaralar verebilir. Çok keskin dişleri var, çok sağlam bir çenesi var arkadaşlar. Tuttuğu yeri yırtabilir yani. Ama köpeklerin iki tane olması bir avantaj. Eminim yani Zümrüt de Ateş de ona yenilmez ama inşallah yara almazlar. Belki de kurt kurtardı mı yani. Hiç görünmüyor arkadaşlar. Ve eminim ki bunlar da peşini bırakmazlar. Şöyle bir korkum var. Çok uzağa dağa çıkarlarsa başka kurtlar olabilir. Biraz öyle bir endişem var. O yüzden dağa doğru çıkacağım arkadaşlar. Maalesef görünürde yoklar. Bayağı uzaklara dağa doğru peşlerine gitmem lazım. Çünkü köpekleri de riske edemem. İnşallah o kurdu da ilerlerde bir yerde de yakalamışlar, yıkmışlardır da. Bilmiyorum yani. Şimdi sadece tahmin ediyorum ama kararsız kaldım. Şuradan mı gideyim, şu dereden mi? Hiç ses bile yok arkadaşlar. Mecburen şu taraftan gideceğim. Çünkü genelde şu taraftan geliyorlar. İnşallah köpeklerimizi bulup sağ salim getirebiliriz. Biraz fazla risk aldım gibi ama hayırlısı inşallah. Evet arkadaşlar, o dediğim dereye kadar geldim ama burada durdum. Hava da kararmak üzere. Bakın arkadaşlar, güneş de battı. Şehirden, köyden de bayağı uzaklaştık. Bu arada yeğenimi aradım, arabayla geldi. Oğlumu da almıştım yanıma, o da bayağı yoruldu. Onu çağırdım ki oğlumu geri götürsün. Köye onu eve bırakacak. Oradan da tüfeğimi, el fenerini alıp gelecek. Buradan dereden daha yukarı gideceğiz. Keşke bir drone'umuz olsaydı arkadaşlar. İşte drone'un yokluğu. Hem o görüntüleri, kurda bindiklerini, daldıklarını yakın mesafeden drone'dan alabilirdik. Hem de şimdi buradan drone'u uçurup köpekleri kolayca bulabilirdik. Ama maalesef drone'umuz yok hala. İnşallah bir tane alacağız. Yakın zamanda inşallah kendimizi bir ayarlarsak bir drone alacağım arkadaşlar. Şimdi hava kararmadan inşallah köpeklerimizi buluruz arkadaşlar. Biraz risk aldım, farkındayım. Ama tek kurt olduğu için iki köpeği öyle bıraktım. Gidip kurda bindiklerini de gördüm. Çıplak gözle net gördüm ama arkadaşlar videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum. Hala daha bakamadım videoya. İnşallah ayarladığım zaman bakarız. Köpeklerim, benim zaten şüphem yoktu kurda da bineceklerinden ama her köpek kurda dalmaz, binemez. Ben kurdu bile göremedim. Son gördüğüm anda, boğuşma seslerini duyduğum anda baktım, bindiler.
Ama o tarafa doğru koştular. Doğru istikamete de gitmişler zaten. Dediğim gibi arkadaşım da beni yönlendirdi. Takip ediyordu uzaktan. Hayırlısı inşallah köpeklerimizi sapsalim bulalım arkadaşlar. Orada devam edeceğim. Şimdilik öncelikle köpeklerimi bir bulalım. Çok da heyecanlıyım. Çok da yorulduk. Oradan devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok şükür köpeklerimizi sapasağlam bulduk. Açıkçası kendileri geldi. Biz daha doğru çok çıktık ama peşlerine gittik. Bulamadık. Kendileri dönüp geldi. Ama saat şu anda 7.30-8 civarları. Yaklaşık bir 4 saat sonra ancak geri geldiler. Biraz lekeler var. Özellikle ateşte. Kafası gözü biraz dağılmış arkadaşlar. Şöyle bakın. Gözü falan da şişmiş. Tam şuradan şöyle açılmış arkadaşlar. Şöyle burnunun üstünden akıyor hala da. Tam şurası açılmış. Bakın şu gözü de şişmiş. Görebildiğim başka bir yerinde. Dur bakayım oğlum. Şuralarında çok var.
Bacaklarında var sanki.
Bacaklarında, şu göğsünde. Şu ayağında da mı yara var? Yok. Sürülmüş ama yara yok. Gel bakayım oğlum. Zümrüt dur bakayım. Dur. Dur kızım. Dur. Dur oğlum dur. Bak Zümrüt'ün de göğsünde var.
Şu arka tarafında da var.
He. Şuralarda da var. Zümrüt kızım. Şunda şu burnunun üstü açılmış. Bak bunun da şurası açılmış.
Hı hı.
Muhtemelen diş atmış arkadaşlar. Dur bakayım kızım. Ama çok şükür öyle ciddi bir yaraları yok.
Gözü kapanmış neredeyse.
Sadece ateşin gözü çok şişmiş. Şöyle bakın arkadaşlar. Neredeyse kapanıyor. Bu yarın biraz daha şişer. Tabi şimdi götürüp hemen antibiyotik iğnesini yapacağım. Spreyi var. Yara spreyi, onu sıkacağım arkadaşlar. Ve bir de özellikle kuyruk yağı yedirmem lazım. Biz eskiden de köpekler kurda falan gittiğinde, kurtla boğuştuğu zaman tüyü onu zehirler, zarar verir diye kuyruk yağı yedirirdik. Şimdi evde yok ama çarşıya, markete ineceğim. Kuyruk yağı getirip bunlara güzel bir kuyruk yağı yedireceğim. Antibiyotik iğnelerini de yapacağım. Aslan oğlum benim, aslan oğlum benim. Aferin oğlum. Dur, dur oğlum, dur. Dur. Çok mutluyum arkadaşlar. Köpeklerimi sapasağlam buldum. Çok şükür ciddi bir yaralar yok. Ufak tefek yaralar olması da normal. Sonuçta bir kurtla mücadele ettiler. Kurdu göremedik. Yani bayağı uzaklaştılar, dağa gittiler. Hatta gözden kayboldular. Dediğim gibi 4 saat sonra geldiler. O yüzden bilmiyoruz ne oldu. Ama muhtemelen kurtulmuş da olabilir. Çünkü diş atmış belli, bayağı derin bir yara vermiş. Onun diş attığı yer zaten kolay kolay iyileşmiyor arkadaşlar. Zor oluyor. O yüzden antibiyotiğini, spreyini, her şeyini yapacağım. Aslan oğlum benim, aslan. Kurtçul arkadaşlar. Bunu ben daha önce de söylüyordum. Yani aldığım kişi de söyledi çok kurtçul olduğunu. Köyde koyun sürüsünün içinden geldi.
Ben bunu biliyordum ama şimdi hepimiz görmüş olduk. İnşallah videoda da görünüyordur. Hala oraya bakmadım. Videoyu birazdan düzenleyebilirsem, yetiştirebilirsem bugün atacağım arkadaşlar. Kurda daldıklarını çıplak gözle net gördüm. Hatta o ara telefonu elimden, yani telefondan görünmediği için telefonu çekip çıplak gözle izledim. O yüzden görüntü biraz kaymış olabilir ama görüntü vardır inşallah. Aslan oğlum benim, aslan oğlum benim. Aslanım. Tamam oğlum. Şimdi bunları eve götüreyim arkadaşlar. Tedavisini yapayım. Bayağı derin bir açık var şurada. Gözü çok kötü şişmiş arkadaşlar. Yani bakın neredeyse kapanıyor. Belki de sabaha iyice şişecek. Bu göz çok kötü şişmiş. Aslan oğlum benim, aslan. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah belli bir süre daha kurtlar buraya yaklaşmaz. Hele ki o kurt muhakkak yara almıştır veya bilmiyorum bir şey oldu mu. Daha geleceğini düşünmüyorum o yarayı aldıktan sonra. Ateşin ve Zümrüt'ün eline düştün. Gel hadi. İnşallah daha kurtlarla karşılaşmayız. Gel. Hadi oğlum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.